Herkese merhabalar. Kripto dünyasındaki son projelerle yine buradayız ve bugün de Dogeverse'e bir göz atacağız. Bu yeni ön satış projesi çok kısa bir süre içerisinde büyük bir rakam topladı ve iki bin yirmi dörtteki en iyi ön satışlardan biri olabilir. Bu ön satış projesi geride bıraktığımız bir haftalık süre içerisinde sadece bir haftada bir milyon dolardan fazla bir fon topladı. Şu anda bu video çekildiği sırada bir milyon iki yüz bin dolar topladı. Bir sonraki fiyat artışına kadar hedeflenen rakamsa bir milyon yedi yüz kırk beş bin dolar. iki gün on bir saat kaldı. Dogeverse büyük bir ilgi görerek hızla hedeflediği rakamlara ulaşıyor. Bu aşamada bir Dogeverse'ün fiyatı ise sıfır nokta sıfır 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 iki yüz doksan bir dolar. Ethereum, U S D T ya da kart seçenekleri bulunuyor. Aynı zamanda hem Matic hem B N B hem de AVAX kullanıyorsunuz. Peki neden bu şimdiye kadarki en iyi ön satış olabilir diyoruz? Çünkü tam sayfanın alt kısmına indiğimizde Doge çoklu zincirde yayına giriyor. Aslında bu zincirlerden herhangi birinde Dogeverse'ı satın alabilir ve talep edebilirsiniz. Bu yüzden de en dikkat çeken özellik şu ki Ethereum, B N B, Matic, AVAX, Solana ve temel ağ üzerinde canlı yayına girecekler. Yani bu daha önce pek görülmemiş bir şey. Bu kriptoların tüm zincirleri bir araya getireceği bir ön satış daha öncesinde alışık olduğumuz bir durum değil. Genellikle Smoke gibi bir ön satışınız olduğunda Solana ve Ethereum gibi bir ağda başlarsınız ve sonra da yavaş yavaş bunu bir grup ekosisteme veya bir grup ağa bağlarsınız ve tam burada da Doge'un çoklu zincire geçeceğini görebiliyorsunuz. Bu çok açık. Birçok platformda da öne çıkarıldılar. BeInCrypto, Techopedia, Coindesk, Bitcoinist, Cryptonews ve tabii ki sosyal medyada birçok mecrada karşımıza çıkıyor. İyi bir tanıtım yapıldı. Haber ağlarında oldukça konuşulan ve çok yayınlanan bir ön satış projesi. Hemen bir yol haritasına bakalım. İlk aşamada web sitesinin yayınlanması, sözleşmenin hazırlanması ve sosyal kanalların yaratılması. İkinci aşamaya geldiğimizde ise sözleşme denetimi, ön satışın başlaması ve topluluk inşası görünüyor. Üçüncü aşamada ise farkındalık başlığıyla pazarlama başlangıcı, CoinMarketCap başvurusu, CoinGecko başvurusu gibi önemli hamleler olacak. Dördüncü aşamada ilk D E X listelemesi, D E X Tools güncellemesi, Bird Eye güncellemesi yer alıyor. Beşinci aşamada ise ilk S E X listelemesi, ardından yine pazarlamanın devamı ve son olarak da topluluk teşvikleri bulunuyor. Tokenomiğine baktığımızda ise Dogeverse toplamda iki yüz milyarlık bir token arzına sahip ve bu tokenların yüzde on beşi ön satış tahsisine ayrılmış. yüzde onluk bir kısım staking, yüzde yirmi beşlik bir kısım proje fonları, ardından yüzde onluk bir kısım likidite, yüzde yirmi beşlik bir kısım pazarlama ve yüzde onluk bir kısım da ekosistem fonlarında yer alıyor.
Son olarak da yüzde beşlik bir dilim borsalara ayrılmış. Aşağı indiğimizde ise nasıl satın alınır kısmı var. Satın almayı incelemiştik. Tekrardan bir göz atalım. Çok kolay. Tek ihtiyacınız olan bir cüzdan ve cüzdanınızda devam ediyorsunuz. Cüzdanınızı MetaMask'inize bağlıyorsunuz ve ardından da istediğiniz miktarda Dogeverse'ü buraya girerek karşılığında ne kadarlık bir Dogeverse sahibi olacağınız karşınıza çıkıyor. Tipik bir satın alma widget'ı burada da yer alıyor. Eğer bu projeyle ilgilenirseniz tabii ki açıklama kısmımızda yer alan Dogeverse linkine tıklayarak projeyi inceleyebilir ve kendi araştırmalarınız doğrultusunda yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi videosu değil. Mutlaka kendi tecrübelerinizle kripto yatırımı yapmanızı tavsiye ediyoruz. White paper'larına baktığımızda da mutlaka white paper'da incelemenizi tavsiye ederiz. Kendi durum tespitinizi burada yapma fırsatı bulabilirsiniz. Asla ama asla kaybetmeyi göze alamayacağınız miktarlardan daha fazla paraları riske atmamanızı her fırsatta öneriyoruz. Genel itibariyle büyük bir ilgi toplayan, başarılı rakamlara ulaşan bir ön satış projesi diyebiliriz Dogeverse'e. Tabii ki merak ettiğiniz sorular olursa da projenin üç binden fazla takipçisi olan bir Twitter'ı var. Tabii ki Telegram linkine de tıkladığınızda aklınıza takılan soruları sorabileceğiniz ve cevabını bulabileceğiniz bir Telegram sayfasına ulaşabiliyorsunuz diyerek videomuzu noktalayalım. En son projeler ve en yeni ön satışlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.